Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yay burçları için Mart ayının on beş ile yirmi birinde ne gelişmeler olacak bir bakalım istedim. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Bir bakalım aşkta, işte, sağlıkta bir haftalık süreçte neler var? Evet arkadaşlar bakın. Sıkıntılar yok değil, var. Yüreğinizde böyle sıkıntılar var. Kabarmış yani böyle bir e, daha çok hane içinde sorunlar var sanki. E, yani yaşadığınız alanda kiminle ne sıkıntı yaşıyorsanız burada bir konuşmalar olacak. Ya da olmuş bu konuşmalar. Hani gerginlikler var gibi biraz. E, bu bir parayla alakalı olabilir. Bu bir malla alakalı da olabilir. Ama e, aile büyükleriyle bir sıkıntı var gibi. Ya da beni dinleyen aile büyüğüyse çoluğunla çocuğunla bir sıkıntın olabilir. Ya da diyelim ki böyle bir şeyin yok, eşinle olabilir. Mesela aynı evin içinde yaşadığın kişiye göre dinle beni. Bir takım sıkıntılar var. Hepinize göre kişi değişecektir ama ailesel konu dedi bakın. Bunları çözmeye çalışacaksın. Ama tek taraflı da yapamazsın arkadaşım. Karşıdan da sanki bir adım bekliyorsun sen. Yani sorun yaşadığın kişiden. Hani senin çabanla, senin emeğinle olmuyor sanki. Karşılık görmek istiyorum diyorsun. Evet, demek ki bu insan ya sert bir insan ya e, dominant, yani dediğim dedik karakter, bir orta yolu bulmaya çalışıyorsun. Evet, adalet istiyorsun haksızlıklarda. Yani şu sıralar kendini iyi hissetmiyor da olabilirsin. Ee, aslında güzel şanslar, fırsatlar da yakalayacaksın ama şu sıralar anlık enerjilerde e, işte dediğim gibi sorunlarınız var gibi. İlişkinde e, belirsizlik var ama aklındaki kişi seninle konuşmak isteyecek. Artık aranızda ne sorunlar varsa çözmek isteyecek gibi. Sadece adım alırsan bu fırsatı değerlendir arkadaşım. Küs de olsan aynı şey geçerli. Beraberlik devam ediyordur ya da sorunlarınız vardır. Böyleyseniz de benim bu dediğim geçerli. Konuşmak isteyecek. Yani ego gurur yapmayın arkadaşlar. Karşı taraftan bir adım alırsanız konuşun. En azından dökün, rahatsızlıklarınızı dile getirin. Artık ne sorunlarınız varsa. Ama diyorsun ki hiçbir şey önceki gibi değil, hayatımda çok değişimler oluyor. Yani ya benim kısmetim kapalı ya şansım yok diyorsan bunu da dile getirme. Bak, dile getirdiğin her şeyde sorunların büyür senin.
Çünkü kelimelerin gücüne inanırım arkadaşlar ben. E, neyi dilimizden çıkarıyorsak onu da yaşadığımızı bilirim. Enerjileri güzel tutmak lazım. Evet, sorunlar bizim içindir. Hiçbir şey dört dörtlük gitmez. Ama sorunlar da devam etmez devamlı hayatımızda. O yüzden bazen e, sorun karşımıza çıktığında e, onu idare etmesini bilmeliyiz. Yani bir şekilde atlatmayı bilmeliyiz. Bak buralarda güçlenirseniz e, hiçbir şey sizi yıkamaz. Etkilenmezsiniz. Yani nasıl baş edeceğinizi bilirsiniz. Umarım demek istediğimi anlatabilmişimdir. Bir hasta ziyareti yapacaksın. Bu hastanın yaşı var, bayağı bir yaşı var sanki. Yatıyor da olabilir hastanede, bir tedavi görüyor gibi arkadaşlar. Bu durum seni biraz etkiliyor çünkü işine gücüne kendini veremiyorsun. Düzenini bozmuş gibi bazı şeyler. Ama bu insanın da yanında olmak istiyorsun, üzülüyorsun. İyiye gidebilir ama yaşından sebep bazı şeyler çok şey olmayabilir hani istediğiniz gibi. Ama ilaç takviyesiyle biraz daha kendini iyi hissedecek gibi bir tedavi süreci var. Senin e, boğazınla alakalı bir sıkıntın olabilir. Bununla alakalı da doktora git gel yapanlarınız olacak. Yani astım mıdır, solunum yolu sıkıntımız, sıkıntısı mıdır artık neyse arkadaşım. Bununla alakalı da senin bir e, durumun olabilir, sağlık sorunun. Evet, e, birisinin rüyasına çok sık giriyorsun sen. İletişimi kestiğin bir insan bu, ya bir arkadaşın ya bir sevgilin. Bak, çok değer varmış aranızda. Aslında birbirinize de çok değer veriyor musunuz? Artık sen belki hayatında kimse yok, bir arkadaşına çok değer verdin ya da bir yakınına. Ya da hayatında birisi var, sevgiline ya da işte kimisi hayatındaki insan, eşin diyelim, örnek veriyorum. Bir değer vermişsin. Ama yani e, o değerimi göremedin. O bir sıkıntımı aldın. E, bilemiyorum. Bu insana, bu insan seni çok sık rüyasında görmeye başlamış. Sanki aranızda da sorunlar var gibi bir şeyler malum oluyor ona. E, vicdan yapıyor. Kaplumbağa çıkmış, yavaş ilerliyor bazı şeyleriniz ve yolculuk yapanlarınız olacak gibi. Mesafeli yollar çıkmış, kısa kısa yollar çıkmış. Bir anda yollarınız, e, yolculuklar yapma ihtimalleriniz yüksek. Ansızın gelişme diyor bakın. Şu an aklınızda yoktur yani beni dinlerken ama bir anda olabilirmiş. Artık bu işten sebep olur, başka şeyler olur bilemem arkadaşım ama ansızın hızlı gelişme olarak göründüğü için böyle anlatıyoruz. Evet, gözle alakalı problemlerinize dikkat edin. Bakın göz. Belki internete çok bakıyorsun, belki telefona çok bakıyorsun ama yoruyorsun gözünü. Belki işinden sebep bilemem ama işte biraz dinlendirmek e, ya da bununla alakalı bir önlem almak, doktora git gel yapmak, hani dinlendirici de alabilirsin. Bilmiyorum ama hani bir git gel yapacaksın. Diş de gözüküyor bak. Surat kısmı gözüktüğünde göz, Diş ya da damaktır arkadaşlar. Burun da olabilir. Buralarla alakalı düşüncesi olanlar var. Artık neyden sebep, sağlık olur, estetik olur, bir şeyler düşünenler var. Aklınızda eğer bir karar verdiyseniz bu da gözükebilir. Niyet olarak. N harfi, Z harfi var ve e, F harfi çıkmış. Baş harfleri ya da isim içerisinde olabilir. E, suratınızda biraz sıklık var bu durumla alakalı da bu harflerin yanında tam belirmiş böyle sanki hmm, bir alan var burada. Bu isimlerde etrafında bu harfler. Yani bir ferahlayacaksınız eğer bir sıkıntınız varsa, bu harfler uyuyorsa ve ateş burcundan birisi ise sana bir yakınlık gösterebilir. Bir adım alabilirsin. Güzel bir gelişme yaşanacakmış bu durumla alakalı. Sen şu sıralar susmayacaksın. Çok konuşmak isteyeceksin. İçin dolu. Ama kime ne konuşacağına dikkat etmelisin. Yani e, konuş ama diyor bakın çok detaya girmeden, ama kiminle nasıl sohbet ediyorsun? Yani karşındaki insan güven mi verdi sana bu zamana kadar? Ona göre konuş diyor bakın. Yani bugün konuştuğun yarın sana sorun olabilir, sıkıntı olabilir, toparlayamazsın sonra. Bir duygusallıkla yaparsın ama kime ne konuştuğuna dikkat etmeliymişsin. Arkadaşım özlem duyan birisi var, geriye geriye doğru bakıyor. Seni çok üzmüş, kırmış. Yani geçmişe özlem duyuyor. Gelmek istiyor, gelemiyor, seni kırmış. Toparlamaya çalışıyor, yolunu bulamıyor. Böyle birisi var sanki sizin hayatınızda. Toparlamak istiyor, toparlayamıyor. Çünkü neden? Ego da var, gurur da var. Zaten ego ve gurur oldukça bir beraberlik zor toparlanıyor arkadaşlar. Olsun ama her şeyin fazlası zarardır. Mesela ilgiyi çok gö- gösterirsek bu zarar. Soğukluk çok yaparsak bu zarar. Her şeyin bir dengesi olması lazım. Ee, şimdi kiminiz ilgiyi çok görürken gören tarafın kendini geri çektiğini görüyorum. Mesela neden? Buna gerek var mı? Yok. Bunu sana karşı taraf yapıyorsa buna bir anlam yükleme arkadaşım. Bu bilerek yapıyordur. İlgi çekmek adınadır. Sen yapıyorsan da sen de bilerek yapıyor olabilirsin. Hani beraberliklerde ya da arkadaşlıklarda bazı şeyler sanki açığa çıkabilir. Yani bu taktikler ortaya çıkabilir. Birbirinize bunları vurgulayabilirsiniz artık. E, yani ben önceki gibi değilim. Ben bunları kaldıramıyorum ya da senin ne yaptığının farkındayım gibi e, tepkiler verenler olacak. Sen yapıyorsan sana tepki verilebilir. Artık bu durumdan çıkış diyor bakın.
Ama özlem duyan birisi var. Seni kıskanarak gözlemliyor. Sana bakıyor gizli gizli. Ayrılmışsın sanki sen bu insandan ama özlemiş seni. Bir taraftan da kuruntu var kafasında. Acaba ne yapıyor, ne ediyor? Hani senin de kısmetinin olduğunu biliyor. Avran çok yüksek çünkü. Ee, ya çok güzelsin ya çok yakışıklı gibisin. Hani o yüzden böyle bir kıskançlık yapıyor bu insan. Ee, ama gelmek istiyor. Bu yolu bulur mu bilemiyorum arkadaşlar ama düşüncesinde çok yoğunlaşmışsın bu insanın. Bak sinsilik var. Üçüncü kişilerden dolayı da ayrılanlar olmuş. Sanki bu durum buna da bağlı. Yani birileri sebep olmuş sizin ayrılmanıza da. Ya da bu insan bunu geç fark etmiş. Bu eşin de olabilir. Eğer ayrılma aşamasındaysan. Geç fark etmiş. Yani birilerinin sizin aranızı açtığını ya da hatalarını geç fark etmiş. Ondan yolu bulamıyor gibi. Evet arkadaşlar, para konularında zorlanıyorsunuz ama kolaylıklarınız gelecek. Bir rızkınız var burada, bir yerden bir alacağınız gelecek. Ya da işte beklediğiniz paralar neredense oralardan kısmetleriniz yollara açılmış. E, iş konularında şanslısınız aslında, iş odaklı olabilirsiniz bu hafta. Biraz böyle bazı şeyleri vurdum duymaz da olabilirsin. Görmemezlikten gelmek isteyebilirsin çünkü yorgunluklarım var. Önceden önem verdiğim şey, şeyleri, önem verdiğiniz şeyleri artık bu sıralar önemsemek istemeyebilirsin. Çünkü kim nasıl davranırsa ben de ona göre davranacağım deyip bir kararlar alıp bunları uygulayabilir misin bu hafta? Demek ki yay burcu, yani her şey bir yere kadar işte hayatımızda, bunu anlatmaya çalışıyorum ben de. Bu kadar yorucu olmaya gerek yok. Bu ilişkilerin bu kadar yorucu olmasına gerek yok. Bir şeyler ya karşılıklıdır ya değildir. Karşılık alamazsak zaten uzaklaşırız. Onu belli bir süre yapar karşımızdaki insan. Biter. Bir yerde biter. Ya bir insanı seviyoruzdur ya sevmiyoruzdur arkadaşlar. Bunun başka yolu yok. Seven insan zaten hissettirir, gösterir. Ayrı duramaz. Ee, tamam aralarda ufak tefek sorunlar olur ama tekrardan gönül almayı bilir. Ama bunu tek taraflı yaşıyorsan da tek taraflı yaşama. Karşından görmen lazım. Rahatsızlıklarını dile getir. Evet arkadaşlar, bakın bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabını da takip ederseniz sevinirim. Videolarımı beğeniyorsanız da teşekkürler butonundan bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.